Arkadaşları da gelir tekse eğer. Bu değil. Bu mu? Buna mı indi lan? Evet. Zaten kapı açık. Evet evet, altta altta altta.
Geri dönüşten
Oo.
Üç.
Canı azmış. Ya da şeyi yok. Sıfır canla indi.
Olabilir.
Yok ya, yüzde yüz bu şey tek. Bisikleti arıyorum da ben. Heh, buldum. Hani şu oluyor ya, alan dışı atınca alana iniyorsun ya mecburen.
Hı hı.
Bu adam da öyleymiş işte. Beyaz evde vurdum. Çok talihsiz. Tavayla vurun lan. Geldi arkadaşı.
Geldi.
Yanaştılar lan. Ha?
öldü biri.
Asist aldım. Vallahi dedim ki vuramayacaklar, beni vuracak bunlar. Bir tane daha geliyor ama
Değil mi?
Geliyor.
bu o değil. Oo, burada araba durmuş beyler. Şunun arkasında bir grup olmasın. Ben kendime güvenli bir yer buldum. Sol üstü kurtaran. Sağ alta bakabileceğim. Aha burası. İsterse bir kişi daha gelebilir. Bayağı iyi bir yer burası. Adam koşuyor açıkta. Vurdum. Vurdum.
Bir kişi daha vardı sanki. Ha.
Evet evet. Arkadaşı
Lan buraya.
Ben düştüm lan.
yukarıdan çıkılıyor ya. Nereye düştün? Oo.
Altınıza.
Adam var burada hemen.
Tamam biliyorum. En azından ona bari tampon olur.
O zaten gelemezdi de. Sadece o da yok. Oğlum en iyi yerde biz vardık lan. Oradan çıkılmaz Barış.
Lan aşağıdalar lan, sis atmış adamlar.
Heh, gitti o alttaki.
Burada.
Barış alttaki gitti. Loot'u burada ama. yedi altmış iki bize getirir misin?
Dibimizdeler ha.
He. Ben alt arkadan gelecek. Gelmiş bir vuruş attı. Yemin ederim bir mermi değdi sadece.
Kamuflaj.
İnşallah kimse gelmez şu arada. Ha.
Arkanızdalar. Arkanızdalar.
Kör oldum.
Süper.
İşte M G üç farkı oldu.
Reload yapma.
O vardı.
Yanımızda adam yok ya. O yüzden yapacağım.
Destek o vardı.
Her şeyi yeniledin.
dört kişi var hala.
Sakin. Gökhan'a doğru koşma.
Koşma.
Farkım.
Heh, bu tarafına bak.
Bir kaldı. Bir vuruş yediğini gördünüz mü şu silahla?
Süper be.
Ben buraya
Evet. Ben izledim.
Silah çok. Var hala. Bir kişi.
Arkadaşıymış demek ki.
Oğlum nerede olabilir lan bu? Bir reload yapsam mı?
Yapma. On mermi için.
Ha, ona dikkat etmedim.
Geliyor buradan.
Lan vurulmasaydım bari.
Dur burada arkamızda. Adamsın adam.
Helal olsun be.
Vallahi.
Senin için katır, katır olmaya geldik.